19 Mayıs Pazar günü oynanan takımımızın 1-0 galibiyetiyle sonuçlanan maçın ardından rakip takım bireyleri tarafından oluşturulan gündemi dikkatle takip ediyoruz. Maçın bitişinin ardından rakibimizin serzenişlerinin artarak garipleştiği bu gündemden hareketle öncelikle şunu söylemek isteriz ki derbi zaferimizin ardından gerek mevcut başkan ve muhtelif yöneticiler gerekse başkan adayı nezdinde yapılan sayısız çelişkili açıklamaların ana sebebi maç sonucunun hazmedilememesi kaynaklıdır. Her şeyin tam da istedikleri şekilde kendilerine sunulduğu, takımımızın haksız şekilde henüz maçın başında 10 kişi bırakıldığı ve her şeye rağmen Fenerbahçe'mizin galibiyetiyle sonuçlanan bu maç her bir dakikasıyla gerçek hak edeni tüm Türkiye'ye göstermiştir. Sezon başından beri haykırdığımız sistematik ve sistemsel sıkıntıların kısa ve net bir özeti niteliğindeki bu maçın çok büyük beklentiler içindeki rakibimizi bu şekilde sarsmasını anlayışla karşıladığımızı, iki gündür ortaya koydukları yanlış, yanıltıcı ve yalan beyanlar dahil olmak üzere kamuoyu nezdinde yapılan algı manipülasyonuna yönelik adımların takibini her mecrada sonuna kadar yapacağımızı kamuoyunun bilgisine sunarız. Evet. Fenerbahçe Spor Kulübü imzasıyla Sarı Lacivertli Kulüp az önce bu açıklamayı yayınladı.
Tabii ki de yani ben şöyle açayım konuyu direkt. Mücadelenin ardından teknik direktör İsmail Kartal'a ben bir soru sordum. O soruda da net bir şekilde şunu ifade ettim. Arda kardeşlerin Djiku'ya verdiği kırmızı kartı tartışmayan bir futbol sever Türkiye'de en azından bence futbol izlemeyi bırakmalı. Kırmızı kart mı bile, mı'yı oradan atalım. Kırmızı kart değil. Eğer onu tartışıyorsak futbol izlemeyi bırakmalı. Bunu tekrar söylüyorum. Ardından İsmail Hoca'ya, benim yorumum bu.
Bunlar tabii subjektif yorumlar. Tabii ki.
İsmail Kartal'a ben bunu net bir şekilde sordum. Bu mücadelede yaşanan kart, hakem yönetimi. Ardından Fenerbahçe'nin sergilediği üstün oyun. Bu sezonun sizce bir özeti midir diye ben bunu İsmail Hoca'ya sordum. İsmail Hoca da teşekkür ederek sözlerine başlayıp evet sezon özetidir deyip devam etti. Şimdi baktığımız zaman Fenerbahçe orada 10 kişi kalmasına rağmen bu sezonki rüştünü kanıtlamıştır. İyi bir takım olduğunu kanıtlamıştır. Konu gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Galatasaray'ı ya da başka bir takımı kayırmak değil. Konu bu sezon Fenerbahçe yönetimiyle Türkiye Futbol Federasyonu'nun belli kurullarındaki başkan düzeyindeki isimlerin başkanıyla yaşadığı sorunların devamında yaşanan konudur. Konu Fenerbahçe'dir. Konu burada bugün yarışta Beşiktaş olup Beşiktaş da birinci olabilirdi. Konu Galatasaray'ın birinci olması, Galatasaray'ın şampiyon olması değil. Konu Fenerbahçe'nin yarışta geride kalması. Bugün de Fenerbahçe'nin haklı serzenişinin kanıtıdır derbi. Derbi galibiyeti. Bunu net bir şekilde sergilemiştir. Tabii ki de Fenerbahçe camiasının her şeyden önce kendi yaptığı hataları değerlendirmesi gereken bir sürece giriyor.
Bunu değerlendirme. Eğer Fenerbahçe kendi içinde yaptığı hataları konuşmayacaksa seçim sürecinde bu haksızlıklara maruz kalmaya da devam edecektir. Bu da aşikar.
Emre, Galatasaray'da ne konuşuluyor şu anda? Moraller mutlaka bozulmuştur. Bunu belki tamir etmek Galatasaray'ın önceliğidir kendi içinde ama oynanan futbolla ilgili yaşanan hayal kırıklığının boyutuyla alakalı bir şey söyleyebiliyor musun?
Yani oynanan futbola dair çok fazla söylenebilecek bir şey yok. Çünkü Galatasaray gerçekten herhangi böyle çok üstüne detaylı konuşabileceğimiz bir oyun sergilemedi. Ya bu en büyük hayal kırıklığı buradan. Tabii ki mağlubiyet de olabilir. Maçı da kaybedebilirsiniz, derbiyi de kaybedebilirsiniz, şampiyonluğu da kaybedebilirsiniz bir noktada ki ben bunun olacağını düşünmüyorum ama bunun için önce bir mücadele etmek gerekiyor ve ya bu sene işte Erdem az önce Fenerbahçe ile ilgili kısmı söyledi. Ya ben mesela Galatasaraylı oyuncuların yerinde olsaydım şunu aklıma getirirdim ki bu motivasyonu ben yaşayacaklarını düşünüyordum. Yani sene boyunca birçok hak etmediklerini düşündükleri ithama maruz kaldılar. İşte hakemler tarafından kollandığı, tırnak içerisinde itildiği falan gibi böyle aslında çok da gerçekle bağdaşmayan birçok böyle ithamla karşı karşıya geldi Galatasaraylı oyuncular. Bunun yanıtını verebilecekleri bir imkan vardı ellerinde ama demek ki o kadar da motive olmamışlar. Bunlar onları çok fazla etkilememiş Galatasaraylı oyuncuları. Tabii yani şunu da anlıyorum, biraz insani bir şey. Yani 6 puan var. 2 maç, kendi sahanızdasınız ve her şey sizin istediğiniz gibi. Yani maç sonunda da artık şampiyonluğu kutlayacağız düşüncesiyle. Herkes de oraya o gün o niyetle geldi.
O düşünce ve niyet de Galatasaray'a zarar vermiş olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle onu gördük yani.
Odaklanma, konsantrasyon konusunda.
Oyunculara çok net zarar verdiğini gördük. Yani şöyle yorumlar yapılıyor işte, taraftar şöyleydi, yok işte koreografi yapıldı, koreografi uğurlu değil falan. Yani bunlar çok bence mantıklı yorumlar değil. Açıkçası en azından benim düşüncem o yönde. Orada işi yapacak olan o isimler oyuncular saha içerisinde. Biz hiç o mücadeleyi, o isteği görmedik. Yani sahaya baktığımızda ben işte tribüne çıktım maçın başlamasına 5 dakika kala. Maçın 5. dakikasında Fenerbahçe'nin daha üstün olduğu çok ortadaydı. Daha çok istediği en azından ortadaydı. Evet. Yani sonucu nasıl alır, kim alır onu kestirebilmek mümkün değil ama
Ekran başında da çok hissediliyordu. Statta daha farklı hissedilmiştir.
ya statta bir de atmosferi de daha net görüyorsun ya işte, taraftarların oradaki reaksiyonlarını, duygu durumlarını.
Evet.
Yani çok net Fenerbahçe'nin daha istekli taraf olduğu, maça daha iyi hazırlandığı saha içerisinde çok net gözüküyordu. Yani Galatasaraylı oyuncuların şu an taraftara kendini affettirmesi için çok şükür ki, onlar adına çok şükür ki diyorum, bir fırsatları var. Şampiyonluk gelirse pazar günü tatsız bir hatıra olarak bu geride kalır. Çok da fazla hatırlanmaz ama Önlerinde iyi ki onlar için böyle bir fırsat var. Yine de yani ben Galatasaraylı oyunculardan bu seneki kadrodan açıkçası hiç böyle bir şey beklemiyordum. Çünkü bugüne kadar zaten ana nüvesi geçen seneden oluşturulan bir kadro bu. Bugüne kadar kritik anlarda hep gerekli reaksiyonları gösteren bir oyuncu grubuydu. Ama bu kez bunu yapamadılar. Yani saha içinde ayakta kalan kim var dersem şu an işte ekrana da geldi. Lucas Torreira'nın biraz kayda değer bir performansı, en azından bir isteği vardı. Onun dışında hiçbir oyuncu için iyi oynadığının ötesinde iyi mücadele etti ve istekliydi diyemeyiz. Okan Hoca bence çok kritik bir tespitte bulundu maç sonu. Aslında az önce ben de ona benzer bir şey söyledim de. Yani maç bitecek ve şampiyonluk kutlayacağız düşüncesi oyuncuların biraz ayağına pranga vurdu. Okan Hoca'nın da tercihleri eleştiriliyor, tartışılıyor ki tartışılabilir tabii ki, çok normal.
Yani maçı kazanmaktan ziyade bitirmeye odaklı bir Galatasaray çıktı sahaya.
Tabii. Ya burada mesela şu da etkili oldu. 20. dakikada Fenerbahçe'nin 10 kişi de kalması. Ya bu sefer tamam artık yani iş bitti. Hadi şu 90 dakika bitsin de hadi kutlamaya geçelim kafasındaydı oyuncular. Onu çok net hissedebildik zaten yani Fenerbahçe'nin üstünlük kurmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi buydu. Fenerbahçe için de bir tabii ki onur gurur mücadelesi, sezon içerisindeki emeklerinin karşılığını alabileceği ve rekabetten dolayı, yani bu tabii ki ana amaç olmamalı ama Fenerbahçe taraftarı ya da Fenerbahçe takımından biri olsam şunu düşünürüm. 50 bin kişi buraya gelmiş, bizi yenip şampiyonluk kutlamak istiyorlar. Kutlatmayacağız. Biz kazanmak istiyoruz. Fenerbahçe'nin de böyle bir motivasyon olması çok normal.
Son derece.
O motivasyon Galatasaray'ın rehavetine fazlalıkla üstün geldi. Yani Okan Hoca'da da biraz bence şöyle bir paralize olma durumu oldu. Okan Hoca da oyunculardan bir noktada reaksiyon verebileceklerini bekledi bence. Yani hadi tamam 5 dakikadır oynamıyorlar. 10 dakika oldu, bir yerde artık reaksiyon gösterirler düşüncesiyle biraz o değişiklik konusunda o noktada sabırlı oldu. Oyuncular hocayı bekledi, hoca oyuncuları bekledi. Böyle bir toplu bir paralize olma durumu oldu Galatasaray adına ve gerçekten bir şok etkisi yarattı. Yani şu anda da maç sonrasında ya sen kısa kısa konuşalım diyorsun. Tabii ki çok şey konular değil de ama yani maç sonrasında yaşananlar da Galatasaray adına moral bozucu oldu.
Kısa, evet. Evet.
Onunla ilgili de edeceğim birkaç cümle var sonrasında.
Konuşuruz ilerleyen dakikalarda. Onunla alakalı da ilerleyen dakikalarda konuşuruz.